Merhaba arkadaşlar. Şimdi koltuk altını göstereceğim size. Koltuk altını ne zaman başlamıştık? Hemen koltuk altı bittikten sonra hemen biz bakın koltuk altını şurada yakından göstereyim. Şimdi şurada 3 tane merdiven yaptıktan sonra bir sıra yukarıya çıktık. Mesela koltuk altını sonuncu merdivenini birleştirerek yukarıya çıktık. Aşağı indik. Tekrar yukarıya çıktığımızda aşağı inerken direkt şeyi koymuştuk. Yani arada bir tane selanik var. Onu söyleyeyim size. Yani koltuk altını koyduktan sonra, bitirdikten sonra arada bir tane boş selanik çizgisi var. Ondan sonraki çıkışımızda biz merdiven yapmaya başlamıştık. Yani arada sadece bir tane selanik çizgisi var. Şimdi sol tarafımızda da aynı şeyi yapacağız. Bakın merdiven bitti şurada. Son merdiveni yaptım. Aşağı indim. Şimdi yukarıya çıkarken benim şöyle düşünün. Yani ters tarafından bakıyorum şu an ama şu an düzünü çevirdim. Bakın şu bir tane boş selanik çizgisi. Merdivenden sonra bir tane boş selanik çizgisi. Şimdi hemen benim merdivenleri koymam lazım. Merdiveni nasıl koyacağım? Önce şu şeyi bulacağım. Sayıyı bulacağım. Kenarda kaç tane, yukarıdan aşağı kaç tane şey bırakmışım onu bulacağım. Şunu sayacağım tabii. Şurayı değil. Çünkü eksiltmelerimiz devam ediyor. Şu boş çizginin üzerinde sayım yapacağım. Yani şuraya kadar, şu yukarıdan aşağı ilk merdivene kadar kaç tane ilmek var? Onu sayacağım. Hemen ben kendiminkini sayayım. Birleştirmeyi saymazsak şöyle düşünelim. Arkadan sayıyorum. Burası daha kolay diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Şimdi 41 41'den geri döneceğim. Yani döneceğim yer 41. Çünkü buradan dönersem bir sonraki aşama şu olacak. 41'den. Şimdi şunu da aynı şekilde saymam lazım. Yani 41. ilmeğe bir ayraç takalım. Şimdi şöyle sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Yani şuraya benim ayraç takmam lazım. Şimdi taktım. Bu benim yukarıdaki omuza yakın olan ilk merdivenim. Şu yani. Şu üstteki. Şu bizim önceki işaretlediğimiz en alttaki. Bu ikisi arasında kaç tane ilmek var? Üçer tane ilerliyorduk. 3 bu, 3 de bu. 6 tane. Yani altta da 6'da şöyle belirleyebiliriz o zaman. Arada bakın sayarak da bulabiliriz bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane. Sayıyorum hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmek var. Şuraya takmam lazım bunu. Problemli galiba. Evet. Şimdi biz sağ taraftaki merdivenleri yaparken şuradan ilk önce alttakini yapmıştık biliyorsunuz. Sonra bir üste çıkmıştık. 3 tane yukarıya çıkmıştık. İkinciyi yapmıştık. 3 tane yukarıya çıkıp üçüncüyü yapmıştık. Şimdi biz üstten başlayacağız. Yani şöyle düşünün. Yani bu şöyle düşünün. İçeriden gittiğimiz için, iç kısımdan ilerlediğimiz için Yani biz sol tarafa doğru gittiğimizi düşün. Koltuk altına doğru gittiğimizi düşünürseniz önce iç taraftakini yapmamız lazım. İç taraftaki de üstteki. Yani ne yapacağız? Önce üsttekini bırakacağız. Üstteki en yüksek olan merdiveni bırakacağız. Sonra bir alttakini, ortadakini bırakacağız. Sonra da en alttakini bırakacağız. Yani sağ tarafımızdakinin tersini yapacağız. Aynalaması diyoruz biz ona. Aynalamasını yapacağız. Buraya kadar tamam sanırım. Şimdi o merdivenleri koyduktan sonra zaten ne yapıyoruz? İki çizgi Selanik çizgisi yapıyoruz bakın. Şu arkasından bakarsanız birleştirme ile beraber 3 tane oluyor. Yani kenarı da sayarsanız. Siz eşit olmasına özen göstereceksiniz. Santimetre olarak da eşit yapabilirsiniz. Selanik sırası olarak da bakabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gidiyorsa. Şimdi o aşamadan sonra zaten yapacağımız bir şey yok. Şu şeyleri unutmuyoruz. Merdivenleri, şeyleri koymayı, eksiltmelerimizi unutmuyoruz. 4 tane önce yapmıştık. Şimdi yukarıya çıktığımızda, merdivenler bittikten sonra yukarıya çıktığımızda beşincisini, en son olarak da altıncısını yapacağız ve bitireceğiz. Yani ondan sonra yapacağımız bir işlem olmayacak. Şimdi ben bunu yapacağım. Size kabataslak bir şema çizeceğim. Onu kağıt üzerinde de yapabilirim. iPad üzerinde de yapıp şemalayabilirim. Onu da atacağım. Ondan sonraki işlemimiz arkayı başlamak olacak. Arkayı zaten söylemiştim. Son iki videoda da anlatmıştım nasıl yapacağımızı. Yine kesintileri aynı önde olduğu gibi, koltuk altı kesintisini aynı önde olduğu gibi aynı seviyeden koyacağız. Yani yukarıdan ölçeceksiniz siz. Koltuk altını ölçeceksiniz. Aşağıyı ölçmeyeceksiniz. Uzun olanlar, arkayı uzun tutacak olanlar için söylüyorum. Yine kafanıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Ben de ara ara fotoğraf çekip atarım. Onun boyun kısmını, yani ense kesintisini göstereceğim. Sadece diğerlerini göstermeme gerek yok. Çünkü bir atraksiyonu yok. Öndekiyle aynı. Omuz kesintisi de aynı. Omuz genişliği de aynı. Beden genişliği de aynı. Sadece boyu uzun olacak. Yapacaklar için söylüyorum. Diğer her şeyi aynı. Sadece yaka oyuntusu farklı olacak. Onu da göstereceğim zaten nasıl yaptığımızı.
Selam arkadaşlar. 18. videoda dediğim gibi arka kısmının, süeterin arka kısmının yaka oyuntusunu göstereceğim. Gördüğünüz üzere arkasının da 3'te 1'i tamamlandı. Yani sağ omuzumuzu bitirmiş olduk bu şekilde. Sayıları aynı. Yani omuz kesintileri, Selanik sayısı aynı. Eşit. Yani şu ön parça ile arka parçanın omuz genişliği aynı olacak. Eşit olacak. Şimdi yaka kesintisinin aynı yerine gelince orada önden farklı olarak yapacağımız şey şu. Biliyorsunuz önde ön kısma gelen kısmın oyuntusu fazla olur. Yani her tür kazakta böyle bu. Bu süeterde de aynı şekilde uygulayacağız aynı işlemi. Şöyle bir baktığımda şuradaki yaptığımız 4, 3, 2 kesintisi, şuradaki 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 3, 2. Sadece şu alttaki ikinci 2'yi yapmayacağız. Şuradaki kesinti bize yetecek. Yani şöyle bir oyuntu yapmış olacağız. Bu da yaklaşık şöyle bir ölçersem ne kadar olduğunu görürüz. Şuradan tutayım. Şuraya kadar, yani 4 santimlik bir çukurluk elde edeceğiz. Bunu da aynı sistemle keseceğiz. Yani ilk etapta 4'ü bırakacağız. Şöyle hemen göstereyim. Selanik'le devam ediyorum. Geride 4 tane ilmek bırakacağım. 1, 2, 3, 4. Bakın 4 tane kaldı. Şimdi buradan geri dönüyorum. Aşağı inip tekrar yukarıya çıktığımda bu sefer de 3 tane bırakacağım. Hemen o kısımda görüşelim.
Evet. Bakın aşağı indim, tekrar döndüm. Şimdi geride 3 tane bıraktım. Buradan geri döneceğim. Bir sonraki aşamada ise bir sonraki ve sonuncu aşamamız olacak büyük ihtimal. Yine bakacağım onun durumuna. 2 tane bırakacağım. Tekrar aşağı ineceğim. O aşamayı da yapayım. Bir sonraki aşamayı birlikte yapalım. Evet. Bakın 4, 3, 2, 4, 4, 3, 2 bıraktım. Aşağı indim. Yani dörtlü basamağı, üçlü basamağı, ikili basamağı yaptım. Şimdi aşağı ineceğim. Yukarıya çıktığımda merdivenleri birleştirerek tepe noktasına, omuzumuzun başına çıkacağım. Yani şu son sıra, şu gördüğünüz son sıradaki selaniği yapacağım. Yani birleştirme sırasını yapacağım. Şimdi o aşamaya geldiğimde göstereyim size de. Şimdi aşağı inip yukarıya çıktığımızda ne yapacağız demiştim. Merdivenlerimizi birleştireceğiz demiştim. Birleştirme işlemini artık biliyorsunuz. Hatırlatmama, söylememe, göstermeme gerek yok. Şöyle ipimi öne aldım. Hepsinin içinden geçirdim ve birleştirdim. Son ilmeğimi, yani ikili basamağımın son ilmeğini de örüyorum. Bir sonraki birleştirme işlemine geçiyorum. Aldım. Bir alttaki üçlü, 3 ilmekli basamağın ilk ilmeğini kullanarak birleştirme ilmeğimi yaptım. İkincisini ördüm. Üçüncüsünü ördüm. Daha sonra dörtlü basamağımın ilk ilmeğiyle birleştirmemi yapacağım. Şu şekilde diğer kalan ilmeklerimi örüyorum ve tepe noktama geldim. Bir tane zincir çektim. Bakın şöyle düşünün. Şunu şuraya koyduğumda yaka oyuntum bu şekilde. Yani şöyle bir hafif yay çizmiş olduk. Ve bu çukurluk, bu oyuntu bizim arka parçamız için yeterli. Şimdi bundan sonra ne yapacağız?
Şimdi arkadaşlar şu omuzun genişliği aynı demiştik. Arka ile önün genişliği aynı olmalı. Yaptık onu. Sonra oyuntumuzu verdik. Şu iki omuz arasındaki mesafenin eşit olması lazım. Bu eşitliği sağlamak için de biz şu aradaki şu boşluğu örerek dolduracağız. Şimdi basamak sayımız az olduğu için kaç tane az mesela sayalım. Önden kaç tane az? Şimdi 3 tanesini kullandık. Şöyle düşünelim. 1, 2, 3'ü kullandık. Geriye 3 tane kaldı. Pardon. 1, 2, 3, 4, 5. 5 basamak yapmıştık. Pardon. 3'ünü kullandık. 2 basamak kaldı. Yani 2 basamak ne demek? 2 tane Selanik örgüsü demek. Biz bu iki Selanik örgüsünü şu öndeki şu düz yaptığımız kesintisiz yaptığımız sayılara ekleyeceğiz. Şimdi üçünü kullandık. 2 kaldı. 2 tane de doğal olarak sol omuzumuzda, sol kısımda kalacak. Onu da ekleyeceğiz. Bizim şu aradaki şeyimiz, Selanik'imiz kaçtı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu örgüye dahil olursa şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane arkadaşlar. Ön için kesinti yapmadan düz yaptığımız örgü 10 Selanik. 2 tane soldan artarsa, 2 tane de 2 sağdan, 2 soldan artarsa 4 tane fazla olur. Yani 14 Selanik düz yapacağız. Şu düz yapacağımız kısmı 14 tane yapacağız arka için. Şimdi birleştirmemizi yaptık. Aşağı ineceğiz. Yukarıya çıktığımızda şuradan 14 tane Selanik örgüsü yapacağız. Düz. Şu kısma. Yani şu mesafeyi eşitlemek için şu düz kısmımız 14 Selanik olacak.
Buraya kadar tamam. Sol kısmı da bir sonraki videoda göstereyim isterseniz. Aslında aynı ama yapamayacak olanlar vardır belki. Hatırlatmamı isteyenler olabilir. Orayı da sağ tarafta olduğu gibi çok ayrıntılı değil de biraz daha üstünkörü burayı da göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi yaka oyuntusunu bahsettiğim bir önceki videoda yapmanızı istediğim o düz kısmı yaptım ben. Ne demiştik? 14 tane Selanik yapacağız demiştik. Öndekinden farklı olarak. Neden? Çünkü aynı çukurluğu yakalamak için aşağıda yaptığımız kesintileri biz şu kısma ekledik. 4 tane Selanik'i düz olan kısma ekleyince 14 tane Selanik oldu düz kesintide. Şimdi yapacağımız işlem şurada, yani bluzu, süveterin ön kısmında uyguladığımız tekniğin aynısı. Neydi? Önce zinciri çekiyorduk. Daha sonra aşağıdan başlayarak, alt kısımdan başlayarak kesintileri yapıyorduk. Ondan sonra örgümüze devam ediyorduk. Şeyi birleştirdikten sonra, merdivenleri birleştirdikten sonra. Şimdi burada da aynı şeyi yapacağız. 4, 3, 2 şeklinde yaptığımız kesintinin sayısını, ilmek sayısını zincir olarak önce çekeceğiz. Çektim. Neydi? 9 taneydi. O 10 tane çekiyorum. Bir tanesini geri dönerken kullanacağım için. Şimdi aşağı doğru Selanik'le ineceğim. Yani süveterin altına doğru ineceğim. Tekrar yukarıya çıkacağım. Yukarıya çıkarken artık merdivenlerimi yapmaya başlayacağım. Zincirin üzerine Selanik yaparak aşağı iniyorum. Tekrar merdiven yapmak için yukarıya çıkıyorum. Şimdi burayı kendim yapacağım. Videoyu durdurarak tekrar merdiven koyarken tekrar buluşacağız. Evet, ne demiştik? Aşağı inip yukarıya çıktığımızda Bir sıra uyguladığımız Selanik'in üzerine artık şurada olduğu gibi aşağıdan başlayarak merdiven oluşturmaya başlayacağız. Yani önce aşağıdan yukarıya, aşağıdaki merdiveni yapıp aşağı inip tekrar yukarıya çıktığımızda bir ikincisini yapacağız. Buradaki şeyimiz neydi merdivenlerimiz? Yukarıdan aşağı 4, 3, 2 idi. Şimdi önce 2'yi yapacağız. Sonra 3'ü, sonra 4'ü. Şimdi ilk merdivenimi yapıyorum. Şöyle 1, 2. Bir tane zincir çekip dönüyorum. Yani öndeki yaptığımız işlemin aynısı aslında. Sadece sayılarımız farklı. Evet. Sonra ne yapacağız? Bir sonraki işlemde aşağı ineceğiz. Yukarıya çıkacağız. 3 tane daha öreceğiz. Tekrar aşağı ineceğiz. Sonra dördüncüsünü yapacağız ve bitecek. Ondan sonraki işlemimiz, yani bu merdiven 3 tane merdiven oluşturduktan sonraki işlemimiz ise neydi? Önce şu artırmasız kısmı yapıyorduk. Bu da kaç sıraydı? 10 sıraydı sanırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 10 sıra artırmadan düz Selanik yapıyorduk. Sonra azaltarak omuz eğimini veriyorduk. Şu kısmı yapıyorduk yani. Şimdi arkayı yaptığımız için de tabii şu modelimizde yok. Orayı çok kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Çünkü sağ taraftaki bölümün aynısı. Ondan sonraki şu kısmı da yapacağınızı düşünüyorum. Yani koltuk altını yapamayan olursa mesaj atsın, yardımcı olurum. Şimdilik bu kadar. Bundan sonraki işlemimiz, size şu altı göstermedim ben. Siz yaptım. Bu ön parçasıydı biliyorsunuz. Ben size arka parçada göstereceğim bunu. Bir de yakasında uygulayacağız o işlemi. Bir de kemerleri var. Yani şu koltuk altına monte edeceğimiz bağcıkları var daha doğrusu. Onu da yapacağız. Onu da göstereceğim. Şimdilik bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.